Merhaba değerli yarışseverler. 5 Şubat Kocaeli programıyla karşınızdayım. Şubat ayıyla birlikte söylediğimiz gibi, inandığımız gibi tekrar eski formumuza kavuştuk diyeyim. Dün iki altılıyı da çok kolay bir şekilde bulduk. Bugün İzmir'i 5 liraya 10 liraya 3 alternatif tekle ve cazip ikililerle bulduk. Neredeyse yani üyelerimizden cebini kesesini doldurmayan kalmadı. Bu bizi gerçekten çok mutlu etti. Hele Urfa'da son ayakta 30 liraya civarında bir çatıyla son ayak Richard'a kadar oyunu getirelim dedik. Richard startta kaldı. Buna rağmen ikinci oldu ama çok güzel bir ikramiyeyi kaçırdık. Orada işte bazı arkadaşlarımız oyun bulmuşlar. 5. ayakta günün büyük bombasını sizlere birinci at vermiştim. Bazen dediğim gibi biz düşünce üretiriz. O düşünceyi değerlendirip değerlendirmemeniz, risk alıp almamanız, paranızı o ata bağlayıp bağlamamanız sizin tasarrufunuz arkadaşlar. Bizler elimizden geldiğince Urfa gibi zorlu bir programda bile sonuç alabiliyoruz. İşte zaman zaman büyük ikramiyeler bulduk. Zaman zaman sıfır çektik. Bu Urfa'nın doğası gereğidir. Ama diğer illerde bundan sonra yükselişimiz, istikrarımız sürecek. Biraz sonra günün ilk 4 günün yorumlarını sizlere analiz etmeye çalışacağım hasbelkader. Biraz keyfini sürelim. Bugün fazla konulara girmeyeceğim. Bugün benim de biraz keyfim yok. Hastanede yatan akrabalarım var. Biraz onlara canımız sıkkın. Hepimizin vardır mutlaka. Allah hepsine acil şifalar versin diye dileyelim. Zor günlerden geçiyoruz. Hastamız var, yaralımız var. O var, bu var. Hayat böyle. Her zaman güzel şeylerle geçmiyor. Güzel olaylarla geçmiyor. Bunlar da bizim için bir imtihan. Hepsini Cenab-ı Hak'tan geldiğini bildiğimiz için hepsine göğüs gereceğiz. Fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Günün kritiklerini sizler için yapalım. Bugün için hemen ondan sonrasında da yorumlarımıza geçelim. Evet, bakalım sayfayı aldık. Evet, sitemizin üzerinden gidelim. Evet, gördüğünüz üzere ilk ayakta yüksek ganyanlı 9 numaralı safkanı çatımızda verdik. İkinci ayağın sürat yarışı olduğunu, zor olduğunu söyledik. Kaçaklarla birlikte sprinterleri de yazmakta fayda gördüğümüzü söyledim. Üçüncü ayakta yine çatıda 3 atı ayırdık ama dışarıda plas atlarından birisi kazandı. Elmas'ın kızı ikinci oldu. Çatı atlarımızdan ikinci, üçüncü olan atlar oldu. Belki dördüncü ayakta 3-5'i ayıramadığımızı söyledim ben. Yarım banko olarak son ayakta Richard'a oyunu götüreceğimi söyledim. Belki burada 5 numaralı safkanı tercih etseydik ama bu da bu safkanlarda 1 ve 2 bitirdiler. Belki son ayakta zaten önerdiğimiz bir safkandı. Yazılabilirdi. İşte günün en büyük sürprizlerinden biri 2 numaralı safkanı Beyaz Demir ve Yekkan olarak hatta sizlere ikilisini de önerdik. Bakın burada bahisimiz var. Plase olarak sıralı ikili bulan da 200 lira civarında sıralı ikilisi verdi. Arkaya Nuray Hatun girdi. Birçok arkadaşımız kazandı ama Beyaz Demir ve Yekkan'ı ayırmıştım ben. Araya favori girmese çok da güzel bir, belki de 1000 lira civarında bir ikili kazanacaktık. Olsun, sağlık olsun. Urfa gibi bir programda bile bir heyecan yaşadık. Sonrasında gündüze bakalım. Gündüz neler olmuş? Gündüzde hemen açalım sizlere. Evet, son mahsulü günün ilk bankosu olarak önerdik. Neos'u yine öyle. Çınar Bey'le güzel bir ikilisini sizlere de önerdik. Burada yorumun arkası altında arkadaşlar sizlere önerilerde bulunuyoruz. Alt arkası 4-7-5. Yanılmıyorsam bu sıralı ikili 20 küsür lira civarında bir şey verdi. Üçüncü ayakta yine See You Soon, Desert Linus 1 ve 2 bitirebilir dedim ama yarış hızlı giderse Just Time Fairlake dedim. Az kalsın bu ikiliyi de buluyorduk, öyle söyleyeyim ama araya Desert Linus belki Jockey'nin Fevzullah Avcı'nın biraz formsuz olması sebebiyle sonlarda kolları yorulunca üçüncü olarak kaldı. Bu koşuda da yanılmadık. Ertemiz'i 4 at içerisinde önerdik. Zor bir yarış olduğunu söyledik. Günün büyük sürprizlerinden biri Lord Admiral'ı sizlere cazip bank olarak önerdik ve ikilisiyle birlikte önerdik. Hinson Man bu ikili de 50 lira verdi arkadaşlar ve birçok arkadaşımız hem bu ikiliyi aldı hem de Doruk Kurt'la birlikte çifteyi kazandılar. İşte altılımızda çatımız böyleydi. Gerçekten çok kolay bir şekilde altılıyı sizlere armağan ettik. Olsun, 500 lira civarında bir ikramiye verdi. Evet, özellikle dün Bursa'ya da değinmek istiyorum. Bursa'da güzel bir altılı kazandık ama işte cazip atlar takılmadı. Akıncı ilk ayakta Akıncı takılsa, özellikle son ayakta 10 ve 5 numaralı safkanlar dedik. Efeberk 16 lira 15 lira ganyan, yüksek bir ganyandan ikinci oldu. İkilisini de birçok arkadaşımız kazandı. Bu altılıyı da çok kolay bir şekilde bulduk. İşte 5. ayakta ekürler geldi. Yani eğer cazip atlar takılsaydı <clears throat> bu altılı da çok daha güzel bir ikramiye verirdi diye düşünüyorum. Evet, bir de İstanbul'u sizlere de önerdim. İstanbul'u sizlere zikretmek isterim. İstanbul'da 850 lira civarında bir altılı verdi. O gün neler oldu? Hemen hep birlikte bakalım. 7'li plasende Blue Ribbon dedik. At başı bitti. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında özellikle 1 numaralı safkanı ben çatıya almadığıma çok üzüldüm ama sizlere de hem ses kaydında hem sizlere de ayağına çabuk bir safkan olduğunu özellikle değerden bahsettim. Değerde ikinci oldu ama zor bir koşu olduğunu zaten söyledim. Berkalp'i anlata anlata banko önerdik.
Orhun Kağan'ı işte geçen hafta bizi bankomuzdu. Yarış içerisinde bir talihsizlikler yaşadı. Nalı düştü, o oldu, bu oldu. O gün kızmıştınız bana da ama at yarışı böyle bir şeydir arkadaşlar. Her şeyi öngöremeyiz. Safkanlar da canlıdır. Yarış içerisinde birçok sıkıntılar yaşayabiliyorlar. Evet, Orhun Kağan, Ozgan, Black Grape önerdiğimiz safkanlardı. Sonrasında dördüncü ayakta ben biraz sizlere bu koşuda favorilerin kazanamayacağını, Direktör ve Nitrox'un daha şanslı olduğunu düşündüğümü söyledim. Ve zor bir koşu olduğunu söyledim. Bu koşuda sürpriz bir at kazandı. Tabela ayağında da 5 atta kazanan atı bulduk. Son ayakta da Çirçuz'u, yani 2 bankoyla bence hatta 7'li plaseyi de çok sayıda arkadaşımıza önerdik. 7'li plaseyi inanın 50 misli 100 misli bulan üyelerimiz oldu. Biz 7'li plase de öneriyoruz. İşte at yarışından sadece altılı ganyandan sonuç alınmıyor arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, bütçenizi bazen hedef yaptığınız ikillere, hedef yaptığınız 7'li plase olabilir. Çünkü at yarışını gerçekten 6 koşunun birincisini yan yana bulmak olağan değildir. Ama biz bunu sık sık yaptığımız 5-10 gün üst üste bulduğumuz da oluyor ama 10-15 günde takıldığımız da oluyor. At yarışı böyle bir şeydir ama birkaç koşuyla, birkaç koşudaki isabetli cazip ikililerimizle de üyelerimizi kesinlikle zarar ettirmiyoruz. Evet, böyle geçti. İlk 4 günümüz Urfa'yı da eğer kazanmış olsaydık gerçekten çok güzel olacaktı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. At yarışı bugünü unutuyoruz. Yarına hedef yapıyoruz. Yarın şunu söyleyeyim. İzmir gerçekten denk güçler mücadelesi şeklinde iki tane bankomuz olacak ama bugünkü ve dünkü gibi değil. Zor bir koşu. Ben Kocaeli'ni siz değerli YouTube üyelerimize biraz daha sonuç alınabilecek bir program olduğu için Kocaeli'ni seçtim. Buradan da açalım. Evet, Altılı Ganyan'ın ilk ayağı. Koşuya baktığımızda safkanlardan biraz bahsedeyim arkadaşlar sizlere. Kaan Berk'i ben geçen cazip bank olarak önermiştim pistteki ilk yarışında. Sonuncu attı neredeyse ama bugün için biraz gerilerde değerlendireceğim. Sebebine gelince Şen Kardeş, Buz Kralı gibi kaçak atlar var. Dolayısıyla ben bu gidişatta SS Merim, Babacan'dır ve mesafede başarılı olabilecek 9 numaralı Karatuğ en başta değerlendirelim dedim. Sonrasında Çığ Rüzgarı, Kaysbert yavrusu aradan sonra bir yarış gördü. Baba Özser geçen İstanbul'da da sizlere cazip olarak önerdim. Tekrar kuma geldi ve 1 numaralı kaçaklardan da Kaanberg'de de bir çatı yapabilirsin. Zor yarış 5-8-9 sonrasında 7-3-1.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı handikap 16 dişi 5 yukarı Araplar 1500 kum koşuya baktığımızda da bu koşu gerçekten zorlu bir koşu. Kilo skalası aralığı oldukça fazla, yani yarışın öne çıkan safkanları 60 kilo civarında, 60 kilo bandında koşacak. Aşağıda da çok tehlikeli 50, 51, 53, 54 o civarda safkanlar var. Bu gibi koşularda gerçekten tahmin tutturmak güç. Çünkü safkanların zaten yarışlarını incelediğimizde birbirlerini defa kez geçmiş olduğunu ve birbirleriyle defa kez pot olduklarını görebiliyoruz. Ancak gidişatı kafamızda koşturup bir takım doneler, ipuçları elde etmeye çalışırız ve önerilerde bulunabiliriz veya tercihler yaparız. Hopa Şahı, Kış Masalı, Kuğu Güzeli ve Nalezen, bunlar kaçak safkanlar. Bu gidişatta kimler yazılır? Fadik yazılır, Süslü Hanım yazılır, Fatih'in Gülü, Ciğerpare ve Ekürler yazılır. Bir de 3 numaralı ben Tracy'de ağır kilosuna rağmen klas jokey ile yazmak isterim. Uzun mesafe olsa belki de banko önerebileceğim bir safkandı. 4, 6, 7, 8, 9, 3 diyorum. Bu koşuda zorlu. Takdir tasarruf sizlerin arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geçiyorum. Bu koşuda sonlara doğru iki bankomuz olacak. Koşunun da zorlu olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz. 1400 mesafeli zor bir koşu. Endamlı Göl ve Maden Dumanı yarışın iki kaçak safkanı. Ben piste ilk kez çıkacak Krem Janti'nin klas safkanın kazanabileceğini düşünüyorum ama Kocaeli pisti çok farklı bir pist. Her safkan uyum sağlayamıyor. Tırnak yapısı itibariyle tutunamıyor. Ama doneler Krem Şanti diyor. İstanbul'dan gelecek hafif kilosuyla çok iyi koşmasını beklediğim 8 numaralı Lemonat, sonrasında piste koşu gören 6 numaralı Angel Pearl ve 3 numaralı Charlie Boy diyorum. 4 bir adım önde, 8-6-3 sonrasında 1-7. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı bu koşuda bir banko önereceğiz. 5 numaralı Pixie hem kendisini çok iyi tanıyan jokey ile start alacak, hem kum performans olarak rakiplerinden çok fazla, hem de gidişat çok lehine. Gidişata baktığımızda Brave Baby Girl gerçekten çok süratli bir safkan. Arkasına da Bell of Love takılacak ve Rotterdam'da biraz itim sağlayacak. Ben Pixie'nin hata yapmazsa bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar ve Pixie'yi sizlere banko olarak lanse ediyorum. Rakipleri 2-3-4 başka ayaklarda banko hakkını kullanacaklar için bu açılımı da ve bu önerileri de yapalım. Hem de ikili bahis oyunları da var. Evet, Altılı Ganyan'ın 5. ayağı. Bu koşuyu da açalım sizlere. Bu koşuda iki tane safkan rakiplerinden çok farklı. Madenci'yi hatırlarsınız. Geçen hafta numara götüremedi o gün. O şus bir anda numara götürünce Bursa'daki birinci ayaktaki bankomuzdu. Ama yine de iyi koştu ve dördüncü oldu. Rakiplerinden Madenci ve yarış gören, iki yarış gören Extravagant rakiplerinden çok farklılar. Tabii ki sıkıntıları olan, arası olan Black Wasp'ı saymazsak ben bu iki safkanın 1 ve 2 gidip yarışı bitirebileceğini düşünüyorum. Tabii ki Coral Rose ve Secret Zenyatta gibi kalibrelerinde olmayan ama tempoya katkı sağlayacak safkanlar var. Dolayısıyla yarışın bir ihtimalde daha da yüksek bir tempolara çıkabileceğine işaret. O zaman kim gelir? Black Wasp'a ve Has Fırtına'yı da gün doğar. Ama ben 7-6 ikilisinden birinin koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. Sonrasında 2-5 çok sürprizde Anita Black ve Ekürlerle 9 numaralı biraz arası olan Master Urban diyorum. Takdir tasarrufun sizlerin arkadaşlar, unutmayın. Biz önereceğimiz atlardan ziyade yarışı sizlere analiz etmemiz çok daha değerlidir. Bu analizler eşiğinde kendi kurgularınızı yapabilirsiniz. Altılı Ganyan'ın son ayağında ikinci bankomuzu önereceğim. Küçük yarış severler için, küçük bütçesi olan, küçük oyunlar yapabilen, bütçesi kısıtlı yarış severlerimiz için, cefakeş yarış severlerimiz için bu koşuda 2 ve 9 numaralı safkanlar Aylincan, Özduran ve Özbilgin gibi kalitelerle kardeş. Bugün ekürüsü İncili Zehra kadar şanslı. İncili Zehra'yı vermekten yorulduk. Annesi Hayatım gibi bir Zehra 110, yanılmıyorsam Zehra 112 yavrusu Hayatımla kardeş. Ayrıyeten Kadan'ın annesi olan <clears throat> Kiraz Kız'la da kardeş. Çok güçlü bir pedigrisi var. Ekürleri son ayak limanı olarak değerlendirebilirsiniz. Gönlümün efendisi Urfa'dan gelecek 10 numaralı Jet Kız, 12 numaralı Kızım Zeynep <clears throat> rakipleri olarak değerlendirilmesi gereken safkanlar. 2-9'da son ayak bankosu, 8-10-12 rakipleri, bahis oyunlar içinde 6-1 ve 13 diyorum. Ben kurgumu da şöyle sizlere açayım arkadaşlar. Şöyle hatta biraz daha büyütelim. Evet, ilk ayak 5-8-9 dedim. 7-3-1'i daha sonra bütçesi olanlar ilave etsin. İkinci ayak zor yarış 4-6-7-8-9-3. Üçüncü ayak 4 numaralı safkanı bir adım önüne alsam da 8-6-3'ü yanına yazdım. Pixie'yi bank olarak önerdim. Yanına son ayağı tek bırakarak at yazacaklar. Oyunu kitlerler zaten. 4 atta oyun kitlenir ama Pixie güvendiğim bir safkan. Tabelayında dediğim gibi 7-6'yı öncelikle yazalım. Olumsuzluk bahsettiğim Coral Rose'un ve diğer kaçak safkanı Sekret Zenyatta'nın baskısıyla 2 ve 5 numaralı safkanların da hatta 9 ve 1'in de şans bulabileceğini söyledim. Her şey gidişat neticesinde şekillenir arkadaşlar. Unutmayınız. Birkaç tane gidişat olduğu için de net bir şekilde eğer bir gidişatı kafamızda koşturursak zaten net bir şekilde atlarımızı öneriyoruz ama bazen birkaç ihtimal olduğu zaman da sizlere bunları zikrediyoruz ve sizlere biraz daha sağlıklı kurgular yapabilmek için. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Yarın değil de bir gün sonra görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.